Oğlum ne iyi insanlar var ya. Bak martıyı besleyecek kanka izle. Oha fırın atsa.
Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde.
Garibim çocuk hayırlısı ile büyüseydi. Abla düşe kalka öğrenmek öyle bir şey değil. Çocuk motoru yerde sürünen bir şey zannediyor. Baktı çocuğa bir şey olmadı, bir de motorla üstünden geçti.
Isso aí, Clotilde, vamos começar o ano com o pé direito.
Ayda yılda bir evden dışarı çıkınca başıma gelen olay. Abi bir daha o yoldan geçmeyecek. Bisiklet iyi abi, sen istersen bir de adama bak. Köpek gel lan buraya.
İlk müdahale çok önemli. Can çekişmesin diye öldürdü. Ahirete intikal ederse acı çek.
Öyle ölmez, pompalı ile vur. Artı 20 yıl yükleniyor.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken
Ayrılık sebebi.
hiç umudum kalmamışken
Toprak atmasaydın iyiydi.
bir güneş parlar.
Abi sonda ulti açtı, kaplan zıplaması. Ömür boyu trip kazandınız.
А продержись 10 секунд сильнее. Давай. Давай, не кидай.
Подальше, Настя, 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 я тебя очень прошу подальше.
Toma, toma. Nope.
Estaba paralizado, con mucho miedo y no me podía mover.
Oğlum nasıl bir aşkınız var? Dur dur. Dur Allah belanı vermesin dur. Dur. Heh. La. Oha.
Abi yolunuz açık olsun. Sağ olasın.
Ben de sana gel. Tamam.
Sophia? Yeah? Did you take my phone?
No.
Rahatını bozmayan o masadakine hayran kaldım. Balık kurbanın olayım abi, daha hızlı koş, arkana bakma. Abi bıraksana balığı. Emek var emek, o balık bırakılır mı hiç?